Arm their explosives.
Grenade out! Friendly on the ground! Yeah, I get one!
The enemy has neutralized Bravo objective.
Discord'da, yorumlarda özel mesaj atan arkadaşlar oldu. Abonelerim oldu. Abi neden bu hafta haftalık görev videosu yapmadın diye. Hemen cevap vereyim. Öncelikle eğer mağarada yaşamıyorsanız ve elektriğiniz ve internetiniz varsa Ukrayna'da çok büyük bir işgalin olduğunu biliyorsunuzdur. Rusya Ukrayna'ya girdi ve 2 gündür işgale devam ediyor. İnsanların ölmesini, hem de yok yere, boş yere ölmesini çok üzüntüyle karşılıyorum. Yani 2022 yılındayız. Medeniyet diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz. Ama en sonunda güçlü olanın zayıfı ezdiği bir dünyada yaşadığımızı bir kez daha bugün 2022 yılında görmüş bulunduk. O yüzden özellikle bizim gibi coğrafyalarda yaşayan insanların ayakta kalabilmesi için, devletlerin var olması için güçlü ordulara sahip olması gerektiğini tekrar altını çiziyorum. Sosyal mesaj olarak güçlü ordu, güçlü Türkiye diyorum. Ben en azından bu coğrafyada bu şart diye düşünüyorum. Ama tabii ki Atatürk'ün dediği gibi yurtta barış, dünyada barış diyerek tavrımızı da belli edelim yani. Savaş sadece kendini savunmak için yapılır ve bizim cumhuriyetimiz de bu temel üzerine kurulmuştur. Bunun dışında yapılan savaş cinayettir diyoruz. Atatürk'ün dediği gibi. Neyse, tribünlere oynamayı bırakalım. Meseleye gelelim. Neden bu haftanın görevi gelmedi? DICE Ukrayna'nın yanında durduğunu göstermek için ve güncel olayları takip ettiğini söylediler. Bununla ilgili bir tweet attılar. Bu yüzden oyundaki Rus helikopterine gelen skin'i iptal ettiler. Alanlar almış sayılacak ama daha önce almayanlar bunu bir daha asla alamayacak. Böyle bir şey yapmışlar. Yani bana gereksiz bir duyar kasma gibi geldi. Özellikle daha düzgün bir mesaj verebilirlerdi. İşte Ukrayna'nın yanındayız vesaire falan filan. Rus agresyonuna karşıyız gibisinden bir şey yapmamışlar. Bir tweet atmamışlar. Oyundaki Rus skinini çıkarmışlar oyundan. Boş bir hareket gibi geldi bana. Ama en azından bir tepki olarak görebiliyorum. Çünkü sonuçta orada çok fazla zarar gören, acılar çeken insanlar var. Bir de Allah aşkına şu Ukraynalı kadınlarla ilgili mülteci esprisi yapmayın abi artık. Görüyorum böyle Twitter'da sağda solda. Oğlum sizin ananız, bacınız, kızınız, karınız yok mu lan? İlla ana bacı yaptıracaksınız bana burada ya. Ayıp lan, ayıp. Neyse bunu da aradan çıkaralım.
Kısaca DICE demiş ki ben Rus skinini kaldırıyorum. Şu açıdan kötü. Skin gerçekten çok güzelmiş. Yazık olmuş. Yani biliyorsunuz oyuna çok şimdiye kadar bombok bir sürü skin geldi. Simsiyah, işte abuk subuk renkler falan filan. Tam sonunda şöyle askeri ortama uygun güzel bir kamuflaj geldi. Onda da Ukrayna-Rusya savaşı çıktı. Adamlar skin'i kaldırmaya karar verdi. Skin'i kaldırmaya derken oyun içi skinden bahsediyorum. Pun intended. Yani burada çok politika yaptığım bir kanal değil bu tabii ki ama bence yine de bir tepki olarak yapmaları hoş bir detay olmuş ama gerçekten keşke başka bir şey yapsalarmış. Çünkü kamuflaj gerçekten güzeldi. Neyse, burası böyle. İkinci bir haber. Bildiğiniz gibi Mart'ta çok büyük bir güncelleme bekliyoruz. Soranlar da oluyor yayınlarda vesairede, yorumlarda işte yenilik var mı, güncelleme ne zaman gelecek gibi. Mart'ta Server Browser. Mart'ta ki buna da bir hafta 10 gün kaldı. Büyük ihtimalle önümüzdeki hafta Mart'taki güncelleme ile ilgili birkaç bilgi alırız diye düşünüyorum en azından Community Manager'lardan. Server Browser, profil sayfamız, statlarımız, voice chat, oyuncu chat gibi gibi zaten elzem olan şeyler gelecek diye bekliyoruz. Bununla ilgili Freeman adlı DICE Community Manager'lardan birine tweet geldi. Onun bilgisini paylaşmak istiyorum sizle. İşte bir arkadaş 3 hafta oldu. Hala bir bilgi yok. Ne diyorsunuz? Mart'ta bir şeyler gelecek mi gibisinden. Yani çeyrekten çeyreğe ayda bir iletişim kuruyorsunuz bizde. Bu böyle mi devam edecek diye bir soru sormuş. Bunun üzerine Freeman de dedi ki haftaya büyük ihtimalle size bilgi vereceğiz. Daha sonra da bir tweet atarak size bilgiyi büyük ihtimalle çarşamba günü vereceğiz. Ama pazartesi gününde buna cevap verebilecek en iyi konumda olurum gibisinden. Yine böyle boş beleş laflar etti. Kısaca haftaya bir çeşit bilgi gelecek. Bilmiyorum güncelleme hakkında mı gelir, başka bir şey hakkında mı gelir. Haftaya çarşamba gibi, pazartesiden çarşambaya gibi oyunun gidişatı hakkında ya da Mart güncellemesi hakkında büyük ihtimalle bir bilgi gelecek. Şimdilik oyun hakkındaki haberlerimiz bunlar. Siz de mutlaka aşağıya yorumlara yazın. Ukrayna konusunda skin'in geri alınması konusunda ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Bunun dışında ben ne yapıyorum? Zaten bildiğiniz gibi eğer kanal bildirimleriniz açıksa canlı yayına geçtiğimizde Discord'dan arkadaşlarımızla ve abonelerimizle, kanaldaki abonelerle birlikte keyifli portal maçları yapıyoruz. Şunu da söyleyeyim. 4 Mart günü İsveçlilerle, İsveçli bir oyuncu topluluğuyla beraber karşılıklı dostluk maçı atacağız. Milli maç olarak. Bu yüzden eğer katılmak isterseniz aramıza Discord sunucunuza beklerim. Aşağıda açıklamalar da var. Türkler İsveçlilere karşı böyle bir dostluk tatlı tatlı maç yapacağız. Büyük ihtimalle yam yam gibi yeriz gibime geliyor. Yani içimdeki hissiyat bu. 4 Mart günü yapacağız bu maçı. O yüzden şimdiden 4 kişilik squadlarınızı kurup Discord'a gelip biz şu şu arkadaşlarla squad'ız girmek istiyoruz diye listeye adınızı yazmanız gerekiyor. Aşağı yukarı bir hafta var. Şimdiden organize olmak lazım. 32 vs 32 olarak yapacağız maçı ve benim serverımda, TheMadTurk serverında olacak. Şimdiye kadar oynamış arkadaşlar bilir. Belli başlı kurallar var. Onlar aynı şekilde serverda olacak. O yüzden eğer ilgileniyorsanız Discord'da beklerim. Bunun dışında diyecek başka bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Savaş alanında görüşelim.